Efkan Ala, İçişleri Bakanlığı yaptırdılar buna. Suç ve suçluyu övmekten. Bakın şimdi ne diyor? PKK ile AK Parti doğrudan görüşüyor. 2014. 2014'te yine Yalçın Akdoğan, Öcalan'ın olayları okuma kabiliyeti ve tecrübesi var. Çok kitap okuyor, filozofluk var diyor Berdan Yanardağ. Bakın aynı büronun elemanları nasıl konuşuyor. Yalçın Akdoğan da diyor ki Öcalan'ın olayları okuma kabiliyeti ve tecrübesi var. O da filozof cemiyeti okuyor. Ve Sadullah Ergin, iyip liste, düzeltiyorum, CHP listesinden milletvekili yapıldı bu. Zamanının, FETÖ zamanının İçişleri. İşte düzeltiyorum. Adalet Bakanı. 2013. Öcalan bölgenin reel politiğini daha sağlıklı değerlendiriyor. Bülent Arınç, ağlak kozmikçi Bülent. 2014.